Sabahın hayır olsun kardeş. Allah pazarı versin. Evet. Ne siyadı bu zamanı giyme? Evet. Çok güzel. Gerçek değil. Allah pazarı versin. Örmetli izleyiciler, bu böyle danalar var 15'ten. 1500'e. Am tamam, bu ne fiyatı? Onu 1000 evet. var. 1000 Ne seyredin kardeş? Sosu, 14 yarım. Allah pazarı versin kardeş. Ne kadar et olar buna? 160 kilo. <Sülüyor> Kıymeti nedir kardeş? Kıymeti 13. 13 e değil. De. Allah pazarı versin. 8 aylık tanıdı yani. Yani et, et götüren. Bu. Ha et götüren Şefin Allah pazarı versin kardeş. Sabahın hayır olsun kardeş. Olsun. Allah pazarı versin. Ne da giymekte, Yeterli, Yeterli bu danaların kıymetleri? Yedi elli. bu. Bu ne çiğ? <laughs> Min elli Bu kadar kara dana? Min yüz manar. Allah pazarı versin kardeş. Allah canınızı sağ kalesin. Allah eziyetinizi itirmez. Kardeş kıymeti nedir? 700 lir bir yer. alır maşını alıp ona göre satıyorum. Bana, bana olsun kardeş. Ol, ol. Allah pazarı versin. Sağ ol, sağ ol. Allah canını sağlayasın. sağ ol. Ne çeyredi bu danaların kıymetleri? Bunu yedi yedi da iyi, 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 iyi. 700 manatlar. Allah canını sağlasın, Allah eziyeti oh. yitirmesin. No. Oh.